Merhaba canlar. yirmi dört Nisan'da yani yarın yaşayacağımız muhteşem bir dolunaydan söz etmek istiyorum. Videonun sonunda sizlerle bir meditasyon çalışması paylaşacağım. Bu meditasyon çalışmasını daha önce de sizinle paylaşmıştım. Ancak yine dolunay olması sebebiyle, ayrıca yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı olması sebebiyle içinizdeki çocuğu tekrar şifalandırmanız için bu meditasyonu sizlerle tekrar paylaşıyorum. Bu dolunay aslında bazı konuları noktalamayla ilgili. Aslında uzun süredir üzerinde düşündüğünüz ve uzun süredir tamamlanmasını beklediğiniz işlerinizi tamamlayabilirsiniz. Geçmişte yaşadığınız kötü anıları, kötü duyguları, kötü olayları, travmaları artık zihninizden silebilirsiniz. Çünkü bunların hepsi geçmişte yaşandı ve artık geçerliliğini yitirdi. Ve siz bunu fark edeceksiniz bu dolunayla birlikte. Hani sürekli her yerde duyduğunuz anda olmak var ya, işte o anda olmayı artık kolaylıkla başaracaksınız. Geçmişinizden arınıp yepyeni adımlar atarak anda kalmayı başaracaksınız. Geçmişten arınıp anda kalmak dediğimizde geleceğin endişelerinden de kurtulacaksınız diyebiliriz bununla ilgili olarak. Madem dolunaylar tamamlanma demek, biz de iç dünyamızda yaşadığımız ve bir türlü tamamlayamadığımız duygularımızı artık tamamlayabiliriz. Akrep dolunayı bizleri yepyeni fikirlere, beklentilere, hedeflere, arzu, istek, niyet, dilek, inanç, her türlü konularda adım atmamızı, derinlik kazanmamızı ve yoğunluk kazanmamızı sağlayacaktır. Aslında hiç dönüşmemiş ve değişmemiş gibi görünen bir takım olayların, hatta tamamının eskisinden çok daha farklı olduğunu göreceksiniz. Hani bazen hayatınızda bir takım konuların değiştiğini, dönüştüğünü düşünürsünüz. İşte bunların aslında değişmediğini, asıl değişenin kendiniz olduğunu fark edeceksiniz. Hayatınızdan çıkan insanlar, hayatınızda sonlanan olaylar, her neyse siz frekansınızı yükselttiğiniz için, frekansınızı yukarı taşıdığınız için onların değiştiğini düşündüğünüzü fark edeceksiniz. Onlar değişmedi, siz değiştiniz, geliştiniz, güçlendiniz, bakış açılarınız dönüştü, değişti. Hayata attığınız her adımın çok daha farklı açılardan olduğunu fark edeceksiniz.
Bu akrep dolunayı değişmez, dönüşmez dediğiniz, takıntılı kaldığınız ne varsa hepsini hayatınızdan uzaklaştıracak. Geride kalmasını istediğiniz insanlar, iş veya aşk durumları, inançlarınız, bağımlılıklarınız, ne varsa hayatınızda artık dönüşmesini istediğiniz, bir türlü bugüne kadar da başaramadığınız hepsini artık geride bırakma zamanı bu dolunayla birlikte sizlere müjdeleniyor. Pek çoğundan kurtulmak istediğiniz halde onlarla bir türlü vedalaşamadıysanız bu dolunay size çok güzel bir fırsat sunuyor canlar. Eğer işinizi değiştirmek istiyorsanız veya evlilik içerisinde ya da aile içerisinde yaşadığınız huzursuzluklar var ancak bir türlü konfor alanınızdan çıkamıyorsanız bunlar için size kolaylık getirecek dolunay. Öğrenmeniz gerekenleri öğrendiniz, almanız gerekeni aldınız ve artık görevleriniz tamamlandı. Yaşadığınız şeyler size bir öğretiydi. Ancak öğretiler tamamlandı. Geride kalması gereken, bitmesi gereken, değişmesi gereken düşünceleriniz veya durumlarınız bu dolunayla birlikte değişip dönüşecek. Gelin şimdi hep birlikte içinizdeki çocuğu şifalandırmak üzere ve sizin ayağınızda takılı prangalardan kurtulmanız üzere bir meditasyon çalışması yapalım. Meditasyon çalışmamıza geçmeden önce sokak hayvanlarına vereceğiniz bir tas mama, bir tas su sizlere katlanarak, çoğalarak geri dönecektir canlar. Bulunduğu bölgede sokak hayvanı olmayanlar için mama kumbarasının linkini videonun açıklamalar kısmına bırakıyorum. Ayrıca bu hafta para coşku bombasını Yakut Eğitim Paketi'nde tamamladık. Önümüzdeki hafta biyoenerji ve sonrasında bilinçaltı sembol diliyle devam ediyor olacağız. Katılmak isteyenler katıl butonuna basarak Yakut Eğitim Paketi'ne üyelik yapabilirler. Videomu beğenmeyi, yakınlarınıza tavsiye etmeyi ve tabii ki kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. Sizlerin desteği sayesinde kanalın devamlılığı sağlanmakta. Dolunay öncesi hayatınızda artık bitmesini, değişmesini ve dönüşmesini istediğiniz şeyleri yazarak dolunay ışığının altına bırakabilirsiniz. Ertesi gün yani yirmi beş Nisan iki bin yirmi dörtte sabah kalktığınızda bu kağıdı yakıp küllerini camdan dışarıya üfleyebilir, suya verebilir veya toprağa gömebilirsiniz. Değişmesini, dönüşmesini, bitmesini istediğiniz şeylerin hayatınızdan zaten kolaylıkla çıkacak olmasına küçük bir destek sağlamış olursunuz.
Her ne kadar bu çalışma öncesinde yapmanız gereken özel bir hazırlık olmasa da arzu edenler duş alabilir, mum veya tütsü yakabilirler. Sessiz, sakin, rahatsız edilmeyeceğiniz bir ortamda uzanmanız, eğer uykuya dalma riskiniz varsa yere oturur pozisyonda bu meditasyonu gerçekleştirmeniz yeterlidir. Hazırsanız eğer, haydi gelin meditasyonumuza geçelim. Unutmayın, mucizeler her daim ve her yerde bizimle. yedi, yedi, yedi. Aktif. Oldu, oldu, oldu. Şükürler olsun. Gününüz gününüzden âlâ olsun canlar. Sevgiyle ve hoşça kalın. Sessiz ve sakin bir ortam hazırladıysanız ve gerekli hazırlıklarınızı tamamladıysanız meditasyon çalışmamıza başlayabiliriz. Her zaman olduğu gibi diyafram nefesleriyle meditasyonumuza başlayacağız. Derin bir nefes al ve yavaşça ver. Derin bir nefes daha al ve yavaşça ver. Bedenin tamamen gevşeyip rahatlayıncaya kadar bir süre derin nefesler alıp vermeye devam et. Bunun için sana biraz zaman vereceğim. Tüm bedeninin gevşediğini, rahatladığını fark et. Ayak parmaklarından saç tellerine kadar gevşe ki seninle güzel bir yolculuğa çıkabilelim. Derin bir nefes daha al ve yavaşça ver.
Şu an bedeninin dışında ruhen bir yolculuğa çıktığını ve geçmişe doğru bir yolculuk yaptığını gör. Nasıl bir yoldan geçtiğinin hiç önemi yok. Geçmişte, çok geçmişte bir zamana git. Çocukluk zamanlarına git. Şu an tam çocukluğunda yaşadığın evin önündesin. Evinizin kapısını hafifçe arala ve içeri gir. İçeride kendi çocukluğunu göreceksin. Evin neresindesin? O çocuk evin neresinde? Mutfakta mı? Banyoda mı? Salonda mı? Yoksa kendi odasında mı? O çocuğun yanına git ve ona ne hissettiğini sor. Üzüntülerini, kaygılarını, korkularını, engellenmişliklerini, onu huzursuz eden her ne varsa hepsini sana anlatmasını sağla. Neler hissediyor? Ağlıyor mu? Gülüyor mu? Heyecanlı mı? Her bir detayına dikkat et. Üzerindeki kıyafetlerine, ayağındaki çorabına, hepsine dikkat et.
Şimdi bu çocuğun ayak bileklerine bak. Ayak bileklerindeki prangaları gör. Kaç tane pranga takılı bu çocuğun ayaklarında? Hangi konularda bu çocuğun ayağına pranga vurulmuş? Hepsini fark et. Ve şimdi bu dolunay zamanında engellenmişlikler ve prangalardan kurtulma zamanı. O çocuğun ayağındaki prangaları teker teker aç. O çocuğu bu prangaların tamamından kurtar. Unutma ki o çocuk sensin ve o çocuk halen senin içinde yaşıyor. Onu tüm engellerden, tüm prangalardan kurtar. Bunun için sana biraz zaman vereceğim. Tüm prangalardan kurtardıysan eğer, şimdi o çocuğun önünde diz çök. Tam gözlerinin içine bak. İşte bu çocuk senin çocukluğun. Bak o çocuğun gözlerinin içine ve ondan özür dile. Yıllardır içinde yaşattığın, ayağı prangalardan yara olmuş bu çocuktan özür dile. Bu prangalardan onu kurtarmak için bunca zaman beklediğin için ondan özür dile.
Onu unuttuğun, onu fark etmediğin, onu yalnız bıraktığın için özür dile. Gözlerinin içine bakarak ondan özür dile. Şimdi o çocuğa, yani kendi çocukluğuna sarıl, kokusunu içine çek ve ona artık onun farkında olduğuna dair ve artık ona pranga takılmasına müsaade etmeyeceğine dair söz ver. İçindeki çocukla barışmaya söz ver. Öyle sıkı sarıl ki o çocuk, yani senin çocukluğun, mutlu ve gülümseyerek seninle bir bütün olsun. Bu çocuk senin içindeki çocuk. Kendi çocukluğunu fark et. Yüz yaşına da gelsen, bu çocuk çocuk olarak senin içinde yaşamaya devam edecek ve etti. Onunla barışmanın huzurunu hisset. Onu bu prangalardan kurtarmanın huzurunu hisset. İşte sen içindeki çocuğu, kendi çocukluğunu bu dolunayla birlikte özgürleştirdin. Şimdi kendine bir kez daha sarıl. O huzuru ve engellerden kurtulmanın verdiği huzuru hissederek kendini hazır hissettiğinde bugüne, bugününe dönebilirsin. Sevgiyle ve hoşça kalın.